Başkanlarımız, çok kıymetli ilçe başkanım ve ilçe başkanlarımız, bütün siyasi partilerimizin ilçe başkanları, değerli mesai arkadaşlarım, Vakfıkebir'imizin çok kıymetli muhtarları ve güzel ilçemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler. Ben de özellikle bu güzel günde, bu yağmurlu bereketli günde ilçem Vakfıkebir'imizde hayırlı bir işin temelini atmak vesilesiyle bulunmanın mutluluğu ve gururuyla buraya yağmur çamur demeden teşrif eden bütün hemşehrilerime kalbi şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ama aynı zamanda bugüne kadar Trabzon'umuzun her tarafında olduğu gibi güzel Vakfıkebir'imize de hizmet eden, bütün programlarda olduğu gibi bizleri yalnız bırakmayan önceki dönem milletvekilimiz Salih Cora vekilime de özellikle hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Yine güzel ilçeme güzel hizmetler yaparak iz bırakan önceki dönem belediye başkanım Muhammed Balta başkanıma da teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Değerli hemşehrilerim, güzel bir gün. Esasında yağmurlu bir gün. Belki sıkıntı, cefa çekiyoruz. Ama ben şunu söyleyeyim. Ben bu yağmuru Vakfıkebir için gerçek anlamda bir bereket olarak görüyorum. Bunu niye söylediğimi siz çok iyi biliyorsunuz. Geçen sene Trabzon'umuzda su sıkıntısı yaşadık. Su stresi yaşadık. Su sıkıntısı yaşadığımız ilçelerimizin başında da Büyük Liman bölgemiz geliyordu. Yani Vakfıkebir'imiz geliyordu. Onun için Cenab-ı Allah rahmetini, bereketini esirgemesin inşallah. Ama biz bir taraftan rahmeti, bereketi dileyeceğiz. Dua edeceğiz. Ama aynı zamanda tedbiri ve gayreti de elden bırakmayacağız. Vakfıkebir'imizde ve Büyük Liman bölgemizde su sıkıntısı yaşamayalım diye işe göletlerle başladık. İnşallah TİSKİ Genel Müdürümüz burada. Biraz sesim kısık geliyor. Akşam Beşiktaş maçında bir hayli ses fazla çıktı. Ama <laughs> sesimiz de nefesimiz de Trabzonspor'umuza helal olsun. Yeter ki Trabzonspor'umuz muvaffak olsun. Görüyorsunuz yine hakemlere karşı maalesef kötü kararların kurbanı olduk. Ama olsun, Trabzonspor'umuz iyi gidiyor. Her zaman olduğu gibi dimdik arkasında durmaya devam edeceğiz. Değerli hemşerim, Yukarı kotlarda göletler yapıyoruz. Geçen sene göreve gelir gelmez Tonya ilçemizde, Zere yaylamızda Vakfıkebir'imizin 17 mahallesini besleyecek, Tonya'mızın 13 mahallesini besleyecek arıtma tesisimizi hizmete aldık. Çok şükür. Önemli bir işti. Ama bütün bunlar yetmiyor. Dolayısıyla yüksek kotlarda göletler yapacağız. İşe de sıkıntıya binaen Vakfıkebir'le başlıyoruz. Bunlar çok önemli. Çünkü biz biliyoruz ki suyun ikamesi olmaz. Her türlü eksikliğin ikamesi olabilir ama suyun olmaz. Su hayat. Dolayısıyla inşallah bu hizmetleri güzel ilçemize kazandıracağız. Ama aynı zamanda biz seçimden önce Vakfıkebir'in meydanında güzel ilçemin güzel hemşehrilerinden destek isterken, oy isterken bizi başkan olarak seçerseniz şu sözleri Vakfıkebir'e veriyorum, hayata geçireceğim derken onların en başında ne vardı? Bugün temelini attığımız pazar yerimiz, otoparkımız ve iki tane de ayrı çocuk parkımız vardı. Değil mi? Çok şükür. Cenab-ı Allah nasip etti. Önceki dönemde bir şekilde yapılamadı. İhalelerde sıkıntı çıktı. Bir şekilde başlanamadı. Ama göreve gelir gelmez bu sözümüzü yerine getirelim diye bir gayreti ortaya koyduk. Şu anda da temelini atıyoruz. Cenab-ı Allah inşallah şu anda burada bulunan değerli hemşehrilerimle beraber temelini bugün attığımız bu güzel pazar yerimizin, otoparkımızın ve çocuk parklarımızın açılışını yapmayı da bizlere nasip etsin inşallah. Süremiz 500 gün. Yapımcımız burada. Adem Akın Bey kardeşimiz, tecrübeli bir kardeşimiz. 500 gün diyor ama 500 günden önce de bitirecek inşallah. Şunu gel 461 yapalım. İyi bir süre değil mi? 461 yapalım. Söz. Tamam. Sözü aldık. İnşallah açılışını da beraber yaparız. Ben bu ilçenin çocuğuyum. Bu ilçenin evladıyım. Annem Usburlu'dan. Dolayısıyla bütün ilçelerimizde olduğu gibi Vakfıkebir'imizi de çok, çok seviyoruz. Ve Vakfıkebir'e o zaman söylediğim sözü söyleyeyim. Bu güzel ilçeme ne yapsak azdır ama ne yapsak yakışır demiştim. Değil mi? Pazar yeri de çok yakışacak. Otoparkımız da çok yakışacak.
95 araçlık otoparkımız, 450 kişilik pazar yerimiz, biri büyük biri küçük çocuk parkımız inşallah Vakfıkebir'imiz için güzel olacak, hayırlı olacak inşallah. Ama sadece bununla kalmadık. Aynı zamanda Karadağ'a giden hemşehrilerim var burada, değil mi? Önce Deregözü'nden gidenleri görelim. Muhtar Ahmet hemen elini kaldırıyor. Orada epeyce Deregözü'ne yaklaştık. Peki Komandıra'dan gidenleri görelim. Onlar da var epeyce. Kavalik'ten aşağıya az kaldı. 1.6 kilometre. Orayı da bu sene bağlayacağız inşallah. Bir de Yalıköy'den bağlananlar da var. Onun da sözünü buradan veriyorum. Allah nasip ederse Deregözü'nden gelirken biliyorsunuz bir yolda Yalıköy'e iniyor. Orada da 4 kilometremiz var. Hamzalı'ya, Mahmutlu'ya, Çelebi'ye inen. Orada da 4 kilometre var. İnşallah Cenab-ı Allah nasip ederse beraber güzel mesai birlikteliği yaptığım değerli belediye başkanımızla, teşkilatımız, kıymetli ilçe başkanımla, il başkanımızın desteği, vekillerimiz, bakanımız hep beraber bu yolları, yani Karadağ'ı 3 yoldan Vakfıkebir'e de bağlayacağım inşallah. Cenab-ı Allah bunu da bize nasip etsin. Doğalgazımızı hemen hemen tamamlıyoruz. Şimdi Kaymakam Bey dedi ki ya başkanım bir işimiz daha var dedi. Nedir dedim kaymakam, otogarı diyeceksin dedim. Çünkü otogarımız da Vakfıkebir'imize daha yakışan bir otogarı Vakfıkebir hak ediyor, değil mi? Onu da Allah nasip ederse değerli belediye başkanımla çalışıp Akçaabat'ın ihalesini yapıyoruz. Vakfıkebir'e de yakışanı yapacağız inşallah. Ama bütün bunların ötesinde kıymetli kaymakamıma çok teşekkür ediyorum. Şunu söyledi ve bu çok haklı bir talep. Çok doğru bir talep. Çok güzel bir talep. Dedi ki ya başkanım, Trabzon'da yapıyorsunuz ama Büyük Liman bölgemizde de bir tane engelsiz yaşam merkezi yapalım dedi. Çok kıymetli buldum. Değerli Kadın Kolu Başkanım burada. Ayfer Başkanım burada. İl Başkanım burada. Büyük bir gayret gösteriyoruz Trabzon'umuzda bunu kazandıralım diye. Ama inşallah alanı Kaymakam Bey tahsis edecek belediye başkanımla. Projesini yapın, bana gelin dedim. O özel çocuklar engelli değil. Onların önündeki engelleri kaldırmayanlar engellidir. Ben böyle düşünüyorum. İnşallah Onların da gelişimine katkı sağlamak Allah bize nasip etsin. Güzel bir engelsiz yaşam.
Çok değerli önceki dönem milletvekilimiz, çok değerli belediye başkanlarımız, çok değerli ilçe başkanlarım, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli Vakfıkebirli hemşerilerim, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Değerli hemşerilerim, bugün burada önemli bir hizmetin temel atma töreni için hep birlikteyiz. Mübarek bir hava bereketiyle geldi. Yağmur berekettir. İnşallah bu yatırımlarda Vakfıkebir'imiz için bereketli olur. Değerli arkadaşlar, değerli hemşerilerim, AK Parti bir hizmet partisidir. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde 23 yıldır bu ülkeye hizmet yaptık. Eğitimden sağlığa, altyapıdan sosyal hizmetlere varıncaya kadar birçok hizmetler kazandırdık. Ve AK Parti eşittir hizmet demektir. Biz laf üretmiyoruz, hizmet üretiyoruz. İşte bunun bugün burada tüm ilçelerimizde ve merkezimizde olduğu gibi Vakfıkebir'imizde de bunun bir örneğini bugün burada inşallah hep beraber temelini atacağız. Ve bizler 18 ilçemizde yapmış olduğumuz yatırımlarla Trabzon'umuzda gerçekten Trabzon'umuzun kaderini değiştiren önemli yatırımlarla gerçekten hizmet partisi olduğumuzu bir kez daha göstermiş oluyoruz. Ve bunun için emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, kıymetli bakanımız olmak üzere, bütün milletvekillerimizle, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımızla bizler ak kadrolarla Trabzon'umuza daha fazla hizmet etmeye devam edeceğiz inşallah. Bugün burada temel atma törenimizi hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu yatırımları kazandıran, bu yatırımların buraya kazandırılmasına vesile olan başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkürlerimi sunuyorum. 18 ilçemizde olduğu gibi bugün Vakfıkebir'de de bu yatırımların inşallah devamı gelecek. İnşallah Trabzon'a yatırımlar hız kesmeden devam edecek diyorum ve Temel atma törenimizin hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinizi saygı
Daha düzenli, sağlıklı koşullarda hizmet verecek olan bir pazar yeri ihtiyacı bulunmaktaydı. Bugün temelini attığımız bu eser tamamlandığında esnafımız daha düzenli, daha modern, daha güvenli bir çalışma alanına kavuşacak. Vatandaşlarımız rahatça alışveriş yapabilecek. İlçemizin yıllardır yaşadığı otopark sorunu önemli ölçüde çözülecek. Vakfıkebir'imizin çehresi güzelleşecek, değeri artacaktır. Halkımızın bizlerden beklentilerini çok iyi biliyor. Bu beklentileri karşılamak adına kararlı ve istikrarlı adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Bizim şiarımız eser bırakmaktır. Hizmet ederek hayır dua almaktır. Sevdamız Vakfıkebir, yolumuz hizmet yoludur. Göreve başladığımız ilk günden itibaren gece gündüz demeden, yorulmadan, yılmadan çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu makamlar emanettir ve emanet hakkıyla taşınmalıdır. 21 aylık görev süremiz içerisinde ilçemize çok önemli hizmetler kazandırdık. Daha nice büyük hizmetlerin de altyapılarını hazırladık. Halkımızın bizlerden ne beklediğini çok iyi biliyor. Bu beklentilere kulak veriyor. Kararlı, samimi ve cesur adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sizlerin emanetine sahip çıkacak, verdiğimiz sözleri tek tek yerine getirmek için tüm gücümüzle çalışacağız. Hedefimiz nettir, herkesin gurur duyacağı bir Vakfıkebir'i hep birlikte inşa etmektir. Unutmayalım ki birlik varsa güç vardır. Herkesin birbirine omuz verdiği yerde hiçbir iş yarım kalmaz. Ülkemizin, ilimizin ve ilçemizin bugün en çok ihtiyacı olan şey birlik, beraberlik, sevgi ve kardeşliktir. Bir olacağız, diri olacağız, iri olacağız ve Allah'ın izniyle başaracağız. Değerli hemşehrilerim, Türkiye Yüzyılı Vizyonun doğrultusunda hep birlikte Trabzon'umuzu, Vakfıkebir'imizi 21. yüzyıla hazırlama hedeflerimizi kararlılıkla hayata geçiriyoruz. Atalarımız ne güzel söylemiş. Saç ayağının ayağı üç olur, birbirine güç olur, biri kırılırsa hiç olur. İşte biz de bu anlayışla devletimiz, milletimiz ve yerel yönetimlerimizle el ele, omuz omuza yürümeye devam edeceğiz. Bizler yerel yöneticiler olarak hizmette ayrım gözetmeden ortak akılla ve işbirliği içinde çalışmanın en doğru yol olduğuna inanıyoruz. Bugün burada atılan bu temel birlikte üretmenin, birlikte başarmanın ve hemşehrilerimize hizmet etmenin temelidir. Bizlere duydukları güven, verdikleri güçlü destek ve hizmet yolunda her daim yanımızda olmalarından dolayı Cumhurbaşkanımız ve AK Parti Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Bakanlarımıza, Sayın Milletvekillerimize, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç'e, il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, teşkilatımıza, Fen İşleri Daire Başkanlığımıza ve Büyükşehir Belediyesi'nin tüm çalışanlarına memleketimize hayırlı hizmetlerde daim eylesin. Hepsine teşekkür ediyorum. Bu duygularla Kapalı Pazaryeri Otopark ve Kentsel Tasarım Projesi'nin yapım işinin ilçemize, esnaflarımıza ve tüm hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyor.